Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Umarım hayat size çok iyi davranır. Umarım her şey yolundadır. Ay arkadaşlar beni özlediniz mi ya? Ben sizi biraz ufaktan özlemiş olabilirim. Şimdi yalan söylemeyeceğim. Yaklaşık Mayıs'tan beri video çekmiyorum. Haziran'dan beri de video atmıyorum yaklaşık. Hadi dört ay diyelim temizinden. dört aydır hiçbir şey yapmıyorum YouTube'a. Çünkü e, dünyayı kurtarmakla meşgulüm. Hiçbir bok yapmadım bu arada. Literally hiç bok yapmadım. Sadece o koltuktan bu koltuğa yatarak tüm yazı geçirdim. Ama video çekmedim. Çünkü e, halim, vaktim, gücüm, ruh halim buna müsait değildi. Bir de istemedim. Bir şey yaratabilecek vaktim olduğuna inanmıyordum. Şu an inandım. Ve de, bir de yazın video çekmek çok iğrenç bir şey, tamam mı? Çünkü çok sıcak. Bakın şu an bile hani hava otuz derece ve ben mutfakta yemek yapacağım. Yani rezillik. Rezillik. Gerçek bir rezillik. Çok sıcak ve bu kadar sıcakta bırakın video çekmeyi, ben yaşam enerjisi bulamıyorum. Umarım komşularım da beni izlemiyordur. Yani aile evindeyim hala. Dedim Bursa'da bir videom olsun dedim. Tüm yazı burada geçirmişken dedim. Burada bir video çekmeden dönmeyeyim dedim. Ve video çekmeye karar verdim. Meltem in the Kitchen yapıyorum. Artık bu videoyu yayınlamak istiyorum. Bakın. Ben iki tane daha Meltem in the Kitchen çekmiştim. İlk çektiğimin dışında. Sadece zaten bir tane yayınlayabildim. Birinde brownie dünyanın en rezil şeyi oldu. Gerçekten hani onu <laughs> utandım. Utandım yayınlamaya. Bir de çok kötü konuşmuştum. İkinci de bir konuşma özürüyle çektim videoyu. Poğaçam çok güzel olmuştu ama bir şey içime sinmedi. O dönem derslerim falan vardı. Derste çok çalışıyor muydum? Çalışıyordum şimdi o dönem, yalan söylemeyeceğim. Çok çalışmıyordum ama çalışıyordum. O yüzden yayınlamadım. Ama bu Meltem in the Kitchen yayınlanacak. Ve ben YouTube'a en azından iki haftada bir olmak suretiyle video atmaya karar vermekteyim. Allah'ım çok büyük konuştum. Umarım götüme hiçbir şey girmez. Her neyse, videoya başlamadan önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmak isterseniz yorum yapmayı unutmayın efendim. Sizi çok seviyorum. Başlayalım. Ama hava gerçekten çok sıcak. Arkadaşlar bu açıya geçtim. Bir de telefonum kafayı yiyor. Çok ısınıyor kendisi yani. Arkadaşım dur. Yeni telefon alabilecek, yeni kamera alabilecek. Bak yok yok tamam. O yüzden insan gibi dur. Tamam, bu videoyu çekmemiz lazım. Ben çok güzel e, çok güzel konuşmuyordum. Bir de Allah bence bana bir işaret de verdi de neyse. E, çikolatalarımı kesiyordum. Yavaş yavaş konulara girmeye başlamıştım. Bir iki boş yaptım. Telefonum
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Hayır kardeşim, dayanman lazım. <laughs> Diyorum dayan. Vallahi dayan, billahi dayan. Şimdi bu tiradı üç bin beş yüzüncü defa atıyorum da ben otuz kere bu videoyu bu kısmını çekemedim de biliyorsunuz. Şimdi artık biz birbirimizi tanıdık birazcık. Az da çok olsa bir hükümetimiz, hukukumuz gerizekalı. Hükümetimiz ne ya? Hukukumuz var. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan benim ne yaptığım değildir. Benim ne yaptığımı izlemeniz değil, beni izlemeniz önemli.
Bu bir. İkincisi ne yapıyorum? O kadar çok çikolatayı bana koysam ben de güzel olurum kurabiyesine cupcake versiyonunu yapıyorum. Umarım güzel olur. Güzel olmazsa da anam, babam, ben e, hepimiz yeriz. Yapacak bir şey yok yani. O bir şekilde yenir bu evde. Ben kendim bize güveniyorum. Öyle. Şimdi bayağı ki bu arada geçen seferden daha çok çikolata var elimde. Daha çok çikolata koyacağız. Ben ne hakkında boş yapıyordum? Erkekler hakkında boş yapıyordum. Allah da dedi ki sus. Başına getiririm görürsün gününde dedi. O yüzden erkekler hakkındaki konuşma yarıda kesildi. Ama benim bir maz- mazuratım var. Mazuratım. Ben bugün gene konuşamıyorum. Ben zaten ne zaman konuşabildiysem. Her neyse benim bir şeyim var. Olayım var erkeklerle ilgili. Erkekler bize yani şimdi sosyal medyada bir trend var. Böyle herkes e, alim, herkes irfan sahibi, herkes hayatın sırrını çözmüş gibi davranıyor, tamam mı? Ama günlük hayatta karşılaştığım hiçbir insan evladı da o irfan sahipliği yok. Hepsi gerizekalı, hepsinde beş yaşında çocuk gibi davranıyor. Tamam mı? Günlük hayattaki insanlar böyleyken sosyal medyada insanlar abi insanlara iyi davranın, onu yapın, bunu yapın, onu yapın. Böyle bir irfan irfan konuşuyorlar. Benim özellikle erkekler bunu yapınca çok sinirleniyorum. Arkaya bir fon müzik dayayıp yapıyorlar ya böyle. Onun iğrenç bir fon müziği var. Beni anladınız değil mi ne demeye çalıştım? Böyle bir akıl veriyorlar. Sadece kadınlar hakkında değil, genel hayat hakkında. Türkiye'de bir erkeğin bana akıl vermesi, Türk bir erkeğin, Türk değil aslında, dünya üzerinde hiçbir erkeğin bana akıl vermesini istemem de. Özellikle Türk bir erkeğin bana akıl vermesi benim çok sinirime dokunuyor. Çünkü zaten e, bize göre çok ayrıcalıklı bir hayat yaşıyorlar ki orada ben aile olarak ailesel anlamda bu konuda şanslı bir e, yerden geliyorum. Yani çünkü bizde eşitliktir yani bize her kadın erkek olmanız da bir farklılık olmaz. Ama ve lakin bunlar bu it oldu itler toplum içinde bize göre çok ayrıcalıklı bir hayat sürüyorlar. Her şey hayatlarının önüne geliyor. Erkek oldukları için çok fazla, çok fazla kalıba sokulmuyorlar. Hatta neredeyse bence hiçbir kalıba sokulmuyorlar. Şu an bir iki tane kalıba sokuldukları için de kalıba sokulunca da böyle bir ciyak ciyak ağlama modları. Siz işte öylesiniz böylesiniz diye böyle bir çocuk çocuk hareketler falan. Ama e, amına koyayım, çok özür diliyorum küfürlerim için, çok kusuruma bakmayın. Bunlar hayatın sillesini yemiş gibi davranıyorlar ya. Benim gerçekten elim ayağım titriyor ve zıvanadan çıkasım geliyor. Yani sen ne görmüş olabilirsin ya? Yani ne gördün bu hayatta da bana o akılları veriyorsun? Mutluluk öyle bir şey değil. Umut öyle bir şey değil. Kadın olmak öyle bir şey. Kadın olmayı sen bir kere nereden biliyorsun? Bunu geç, tamam mı? Diğerleri hadi insani duygulardır.
Yani e, bir kadın bunu ister. Sen benim bir de şu genelleme, kadınlar bunu ister. İstemiyorum kardeşim ben. O sizin kafanızdaki çoğu kadının istediği şeyi istemiyorum ki biliyorum benim çoğu hemcinsimde aklı selim olan hemcinslerimde çoğu o sizin hayal ettiğiniz şeyleri istemiyor. Biz kadınlar olarak istediğimizi yapmak istiyoruz sadece. Kendimize ait bir hayatımız, kendimize ait bir yaşam alanımız olsun istiyoruz. Çok bir şey istemiyoruz. Yaşamak istiyoruz işin kısacası. Tamam mı? O akıl veren zeki beyler. Ben size insan deyip karşıma alıp konuşuyorum yani. Bir de hani bir erkeğin bana akıl vermesi beni gerçekten delirtiyor. Sen ne görmüş olabilirsin ya? Vallahi çok merak ediyorum. Zaten kadın, bir kadın bana akıl verince biraz daha hani hadi neyse olurum ama bir kadının da yirmi birinci yüzyılda çağın üç bin yıl gerisindeki hal ve davranışlarıyla bana akıl vermesi. Ve mesela şu an bir moda var biliyorsunuz ki yemek yaparken <laughs> bunu konuşmam da ayrı bir ironik. Trend wife mıydı neydi ya? Family, family wife mıydı? İsmini unuttum gerçekten. Ya geleneksel aile, tamam mı? Bu kadınlar, bilmeyenler için anlatıyorum. Evlerine hiçbir yardımcı almıyor. Doğumlarını neredeyse evlerinde yapıyor. Çünkü teknoloji asla gelişmedi. Tamam mı? Durun. Baltam parmağınyalar. Asla teknoloji gelişmedi. Hastane diye bir şey yok. Modern tıp diye bir şey hiç yok zaten. Olmadığı için bunlar böyle doğumlarına dair evde yapan, antibiyotiklerini, öksürük şuruplarına kadar her şeyi evlerinde yapan, e, çocuklarına bakan, sadece bir kariyerleri olmayan ve bunu çok normal bir şeymiş gibi. Bakın, bir kadın bunu kendisi tercih edebilir. Kendisi böyle bir hayat da sürmek isteyebilir. Her kadının yaşama tercihine ben saygım sonsuz. Ama bunu Amerikalı yapıyor, tamam mı? Bunu Türkiye'ye uyarlıyorsunuz. Ki zaten Türkiye'de biz yıllardır bununla savaşıyoruz. Kadınların çalışma hakkıyla, kadınların okuma hakkı için e, mücadele veriyoruz ve bunlar için bir şeyler söylüyoruz, tamam mı? Ve siz bunu dünyanın en normal şeyiymiş gibi davranıp e, benimseyemezsiniz ya. Anladın mı? Bunu kendin yaşamak istiyorsan yaşa kardeşim. Ben kimsenin hayatına karışamam. Benim haddim zaten değil. Tamam mı? Ama bunu insanların, bakın, bir şeylerin güzellemesini, otun bokun güzellemesi yapılmaz. Her şeyin güzellemesi yapılmaz. Ben niye bu kadar agresifim bugün? üç aylık aile ve süreci beni böyle bir agresif insana dönüştürdü. Kusuruma bakmayacaksınız artık. Tamam. Neyse. Ee, yani de, de, diyeceğim şu ki, yani mesela on dokuz yaşında bir insan evladı evleniyor. Ya ben on dokuz yaşında oramı buramı deldiriyordum. Tragusumun içine küpe kaçıyordu. Onu üç ay anlamıyordum. Bununla taşak geçiyordum arkadaşlarım ve ben. Veya gidiyordum orama burama dövme yaptırıyorum ki. Şu an param olsa keşke tekrar yaptırsam. Ee, Ya da gidiyordum orayı buraya gezmeye. O parti, yani tamam çok partici bir tip değilim de hani bir yerde içelim, bir yerde bir şey yapalım. Tamam, böyle bir yaşam stiliniz de olmayabilir. Buna da okeyim. Ama gene de on dokuz yaşında bir insan evladı gibi davranın ya. Mesela on beş yaşında bir clean girl olamazsınız ya. Ya bir, bir iki hayat görün ya. Bir farklı bir hayat görün. Bu kadar hayatsız yaşamayın. Bu kadar evlilik meraklısı olmak beni çok korkutuyor yani. Bizden sonra doğan nesil, tamam mı? Ben iki bin birliyim ve hala üniversite okuyorum. Başka bir sorunuz var mı? Varsa da cevapları seve seve kardeşim. Tamam mı? Ama ben iki bin ikilerle okula başladığım için aslında bir sene uzatmış gibiyim. Bir iki sene daha uzatacağım gibi. Bu konuyu çok konuşmayalım. Neyse. Ee, tamam, iki bin birliyim. Hadi iki bin ikilerle gittim. iki bin ikililerleyim. iki bin üçlüleri gördüm. Normaller bence. <laughs> iki bin dörtlüler ama iki bin dört iki bin beşten sonra bunların suyuna ne kattınız siz? Yani ondan sonra doğan çocuklar bu bir garip yani. Bir böyle bir, evet biraz e, ülkemizin <laughs> siyasi durumu da buna etkili olabilir. Didemciğim şu an sana cevap veremiyorum. Hayatım video çekiyorum. Bunu çok sonra göreceksin ama kusuruma bakma. Ee, neyse. E, ekonomi yani siyasi durumu da buna çok etkili. Burada çok çikolata var derken hiç şaka yapmıyordum. Siyasi durumu da buna etkili. Ama hani bu çocuklara ne oldu arkadaşlar?
Ne oldu bize? Ne, ne ara bu hale geldik? Sularımıza mı bir şey katıyorlar? Bizimle dünya mı oynuyor? Ya, gerçekten telaşa kapılmamız gereken bir dönem bu. Telaşlanıyor ve bu beni çok ürkütüyor, biliyor musunuz?
Bu kadar olamaz ya. Hani bir, bir şey oldu yani, anladın mı? Bir şey kattılar. Bunların suyuna ne kattılar? Ne yedirdiniz? Ne içirdiniz? Nasıl baktınız? Yani bu kadar olamaz. Ya mesela ee, tamam. Yani aileyle anlaşmak çok güzel bir şey. Ben de ailemi çok seviyorum. Onlarla anlaşmayı çok seviyorum. Onlarla vakit geçirmeyi seviyorum. Ama şimdi ailem dışında bir hayatım da var yani benim. Tamam, çok arkadaş canlısı bir insan evladı değilimdir ben. Çok aşırı büyük arkadaş çevrelerim yoktur. Hep sabit insanlarla görüşürüm. Keşke biraz bir iki yeni insan da katsam hayatıma da neyse. İnşallah bu sene o sene diye, diyerek konuyu kapatalım. Ama yani ailem dışında benim hayatım var. Yani bu kadar yani ailenize bağlı kalmak da Allah korusun ailenize bir şey olsa siz ne yapacaksınız? Yani bazen yani kimseye bu kadar bağlı kalmayın. Tamam mı? Bu kadar kimseye bağlı kalmayın. Bir de arkadaşlar yani şimdi tövbe haşa ama biz küçükken mesela ben Theo James'e falan yüklüyorum. Bu arada Theo James çok yakışıklı. Yani İstanbul'a gelmiş. Bir de kızlar siz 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 ne yiyip ne içiyorsunuz? Asıl önemli olan soru. Siz nasıl bu kadar güzelsiniz?
Twitter'a düşen her kız Teo'yla şey yapan, fotoğraf çekilen çekilmeyen. Yani siz ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Tamam benim yediğim bok püskülü yemediğinizi anlıyorum da. Böyle ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bu, bu güzellik, bu şeylik halis mi ya? Kızlar çok güzelsiniz, maşallahınız var. Erkekler bizi hak etmiyor da neyse. Gene erkek düşmanlığımı yapacağım alanlar gelecek. Buna hiç şey yapmayın, merak etmeyin. Her neyse. Ne diyordum? Ee, biz Theo James'e falan yükseliyorduk. Şimdi abi Karadeniz'de erkek övgüsü falan var. Ya mesela bizim jenerasyonumuzdaki insanlara söylediğinizde ve bizden bir öncekine söylediğinizde mesela Karadeniz'de erkeklerle biz hunharca dalga geçeriz. Yani anladınız mı? Tabii ki oranın da iyi insanı vardır. Buna hiçbir lafım yok ama yani şimdi birbirimizi de kandırmayalım arkadaşlar. Hani havasından suyundan da insan bir etkileniyor yani. Anladınız mı? O yüzden yani bir yükseldiğimiz, azdığımız insanlara da bir dikkat edelim. Kalite çok düştü yani. Gitgide de düşüyor. Ben çok korkuyorum. Bir de o kadar saçma insanı o kadar saçma şeylerde abartıyorsunuz ki. Ah bunun gibi aşk yaşayayım. Ah bunun gibi olsun. Allah korusun. Allah'ım korusun. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim yani. Neler var neler. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Size bir şey lazım. Ee, böyle bir e, kursa mı götüreceğiz size elinizden tutup ablalarınız olarak size bir hayat şeyim veririz ya. Tamam ben de çok böyle şey bir insan değilim. Böyle kalite akan hani bir insan değilim ama en azından bir şeyleri de övmüyoruz be kardeşim. Mesela erkek savunmuyorum, anladınız mı yani? Ya da mesela bir tane tweet var. Hepimiz biliyoruzdur. Kocam e, kurbanda danayı devirmiştir. Arkadaşlar korkunç bir şey. Ya siz gerçekten buna mı yükseliyorsunuz ya? Allah'ım sen yeni yani çok yaşlanmış hissettim şu an kendimi. yirmi üç yaşına gireceğim yani bir ay sonra. Siz bu videoyu izlediğinizde ben daha yirmi ikinin son günlerinde olmayı temenni ediyorum ama bir de benim edit yapma sürem. E siz yani buna, buna yükselemezsiniz, anladın mı? Bu son paket bu arada çok şükür. Ben artık çünkü on dakikadır falan e, şey kırıyorum. E, çikolata kırıyorum. İflahım kurudu. Gerçekten iflahım kurudu yani. Üf, yoruldum amına koyayım ya. Neyse bir on dakika daha kıracağız gibi. Neyse işte buna yükselemezsiniz arkadaşlar. Buna yükseldiğiniz her takdirde ben size dalga geçerim. Ee, ve bu gerçekten dalga geçilecek bir şey. Yani mesela ben desem ablama böyle bir şey yükseliyorum. Ablam benden işte bir jenerasyon yüksek. doksan dörtlü. Ablam beni yani zorbalamaktan nefes aldırmaz ya. Nefes almayana kadar ben böyle diye kalırım. Ablam beni hala zorbalar yani. Çünkü ve size bir şey söyleyeyim. O kadar haklı ki. Yani haklı yani. Haklı yani. Haklı. Ben de sizi zorbalarım. O yüzden lütfen. Ya tabii ki hepimizin zevkleri ve renkleri çok farklıdır. Farklı şeyleri beğeniyor olabiliriz. Ama daha iyisi gibi hiçbir boka yaramayan, bir baltaya sap olamamış insanları abartıp abartıp benim sinirimi sakın kaldırmayın. Tamam mı? Sakın. Teşekkür ederim. Arkadaşlar küçük bir burada bir şey olmuş olabilir. Çünkü ben bir şeyler yaptım, gittim, geldim. Buraları ben kesmişimdir kesin. Kendimi az çok tanıyorum. Kek harcına geçtik. Sonunda Allah'ıma çok şükür yani. Şeker koyacağız ama bir iki bardak at Meltem. Şöyle bir iki kaşık at. Böyle şekersiz olacak kesin. Bak ben böyle bardaksız ölçü koyunca hiç tutturamıyorum da. Neyse bu, bu üç, üç koyduk. dört yapalım ya. Bir dört yapalım. Ya vezir olacağız ya rezil olacağız. Sanki vezir olsam ne olacak? Ne olacak? Hiçbir bok olacağı yok. Neyse şöyle çırpıcım olmadığı için şu kaşıkla birazcık çırpıcıyım. Şimdi ben boş boş yaptım dedim ya bu yaz. Ben neyden konuştum, nasıl konuştum bilmiyorum. O yüzden birazcık sizi geriye de alabilirim. He deyip geçin bana. Ben bu yaz boş boş yaptım dedim ya, bir spor izleyiciliğiyle tutuldum. Manyak gibi. İlk önce olimpiyatlar, ilk önce olimpiyatlar değil, ilk önce Euro iki bin yirmi dörtte başladı bu serüven. Tamam mı? Euro iki bin yirmi dörtte tüm takımların neredeyse maçlarını izledim. Ben futbol izlemeyi maalesef seviyorum. Ben çoğu spor dalını izlemeyi seviyorum. Böyle bir holiganlığım var. Ben Premier Lig, Serie A falan izliyordum zamanında. Böyle kötü kötü huylarım var arkadaşlar. Yani erkek erkek huylarım bazen benim de olabilir. Ben de kalitesiz anlarım yaşanabilir. Neyse. Ee, sonra benim bu hayatta en sevdiğim spor dalı olan izlemeyi, oynamakta da bence <laughs> değil, olduğum ve oynayabildiğim aslında. Oynamakta eh eh olduğum değil. Çünkü ben ne futbol ne voleybol bok gibi oynarım. Yani voleybol o kadar kötüyüm. Yani lisede benimle vakit geçiren herkes bilir. Ben voleybolda çok kötüyüm yani. Tenis. Tenis batağına geri düştüm. Çok mutluyum. Bakın çok mutluyum. Bu kanalda tenisle ilgili içerik bile üretebilirim. O kadar büyük bir düşüş oldu. İlk önce grass season'ın yani çim sezonunun Eastbourne'lerden tutun bir sürü maçını izledim. Sonra Wimbledon. Çok seviyorum. Yani hayatımda, bu hayatta en büyük hayallerimden biri Wimbledon'ı canlı izlemek. Merkez korta o biletler oturup ya Royal Box falan tabii çok büyük hayaller. Onlarda gözümüz yok. Aslında bir e, tenisçi manita yapıp bu piyasadan çekilmek var da neyse.
Ee, gerçekten tenisi, Wimbledon'ı canlı izlemek benim bu hayattaki en büyük hayallerimden biri. Wimbledon'ı çok seviyorum. Wimbledon'un kültürünü çok seviyorum. Wimbledon'a dair her şeyi çok seviyorum. İngiltere'yi de çok sevdiğim için olabilir bu. Çocukluğumdan beri e, ben Federer'ciyim arkadaşlar. Nadal'ı da severim, sayarım. Nadal'ın bu seneki maçlarını izlerken çok duygulandım olimpiyatlarda açıkçası. O Roland Garros'tur, o daha çok Fransa açıkçıdır. Toprak kort insanıdır o. Ama yani Wimbledon maçlarını izlemek beni çok mutlu eder. Alcaraz'ın kazanmasına çok mutlu oluyorum. Djokovic'i hiç sevmem. Seven varsa çok kusuruma bakmasın. E, sevmiyorum kardeşim. Ben e, Djokovic ben, ben, bana hitap etmiyor o herif. Ya ben hiçbir zaman sevememiştim Djokovic'i. E, kendisi iyi bir tenisçi. Çok iyi oynuyor yani. Ona lafımız zaten yok. Ama ve lakin şey olarak, karakter olarak hiç sevmiyorum. O yüzden kazanmasını da açıkçası hiçbir zaman istemiyorum. Bunu böyle köpürtmeye çalışıyorum bu arada da. Çok başı... Allah Allah. Ya ben gerçekten gerizekalıyım. Çok büyük gerizekalıyım hem de. İnsan ölü tutar mı onu ya? Siz de görmediniz ama neyse. En son benim Djokovic nefretimden bahsediyorduk. Ya bu kek de bu kadar kabardığına şükredip sussun bence. Daha fazla benim elimden gelmiyor yani. Yapacak bir şey yok. Neyse. İşte Djokovic'i sevmem. Sevmiyorum yani. Ben benlik bir sporcu değil kendisi. Olimpiyat altını kazandı. Başarıların devamını dileriz. Emekli olursa çok mutlu olurum. Sevmiyorum yani. Yok yani olmuyor. Ben Federer, Nadal. Andy Murray'nin e, bu seneki e, şeyi emeklilik vedası olimpiyatlarda. Kendisi iki bin on iki iki bin on altıda olimpiyat şampiyonuydu. Bilen, bilmeyenleriniz için. Sir Andy Murray. Kendisini severim. Değişik bir ikondur tenis için. Ee, iki bin on üç Wimbledon şampiyonu olması lazım. Ben bayağı <laughs> ya ben bayağı fanatiyim ve seviyoruz. Tenis sevdiğimiz bir spor dalı bizim. Özellikle ben bayılırım. Yani burada bu kanalda birazcık tenis konuşulacak bundan sonra. Çünkü özlemişiz. Gel lan sen de. Bir de ayarsızımdır ben bir de biliyorsunuz birazcık. Az önce de anladığınız üzere her tarafa bir şey dökme konusunda çok iyiyimdir. Şu bu birazcık katı olacak gibi, biz bunu açarız. Neyse, tereyağı var zaten erimiş. Şimdi ne diyordum? Yani teniste başladık. Sonra e, olimpiyatlar vardı. Olimpiyatlarda basket izledim. Çok severim. Voleybol tabii ki izlendi. Kızlarımız dördüncü olarak geldi. Onlara madalya çok yakışırdı. Ben altın madalyayı kızlarımın üzerine görmeyi çok isterdim. Ama kısmet değilmiş. Olmaması gerekiyormuş diyelim. Ah, üzerime yağ sıçradı. Ben gerçek bir şeyim galiba. Beceriksizim ya. Bu kurabiye hamuru gibi oldu. Açıl. O kadar.
Ya bu çok unlu oldu. Bu kurabiye hamuruna döndü. <laughs> Yapacağım ya. Seni kek hamuruna çevirene kadar birazcık su katacağız. Yapacak bir şey yok. Süt yok çünkü evde. Süt almayı unutmuşum. Ben doğal amına koyayım şeyi. Nesillendirme. Heh, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Açılmıyordu. Ne oldu? Ne oldu? Açıldın işte. Ha? Ne oldu? İlla bana bunu yaptırman gerekiyor mu yani? İlla suyu katmamız gerekiyor mu yani sana? Evet diyecek şimdi. Yapacak bir şey yok. Bakayım tadına. Öyle. Çünkü su katınca bir tadı gider ya keke. Biraz koyu bir kek olacak bizim için ama. Ben sıvı yağ koymadım buna ondan. Ondan oldu bu. Yapacak bir şey yok. Birazcık ben de böyle bir malım işte. Kurabiye istesem kurabiye yaparım. Kurabiye istemesem kurabiye yaparım. Kek istesem kek yapamam. Bu böyle de hani şansına münhasır bir insanım. Olimpiyatlarda izlediklerimi anlatıyordum. Voleybol izledim. Yüzme izledim. İtalyan yüzücüler siz, siz, kardeşim siz neymişsiniz, sizi nerelerde beslediler, nereler, biraz daha soracağım bunlar bu arada. Nerelerde sakladılar yani. Bir dakika. Çok başarılı. Yani İtalyan kardeşlerimi sonsuza dek destekledim. Çok mutlu oldum onların kazandığı her yarışta. Gidip kendileriyle kutlamayı da çok isterdim ama işte hayat izin vermiyor bazı şeylere. Ben bu arada açılışların e, şey ayağını, sanatçı ayağını beğendim. Güzeldi bence ama organizasyon olarak olimpiyatlar o kadar kötü bir organizasyon yapmışlar ki yani Fransızlar tüm dünyayı delirtme konusunda bir dünya markasıdır. Her zaman erkeklerle Fransızların ortak özellikleri dünyayı delirtmek. Gerçekten yani inanılmaz, yani çok mesela bir sürü e, münaza, münazara dedim ya. Karşılaşmada, mücadelede. Ya münazara senin aklına nasıl gelebilir ya? Her neyse o kadar çok zaman hatası, timing e, boardlarda o kadar hatalar oldu ki ben delirdim burada. Oradaki oyunculara Allah sabırlar diliyorum. E, erkek basketbolunu izledim. Amerikan kazanacağı birazcık belliydi ama bence Sırbistan çok iyi gitmişti. Yine de iyi ilerledin Sırbistan. Sizin üçüncü olmanıza sevindim. Fransa'nın ikinci olması beni çok enterese etmedi. Bir duygusal bağım yok.
Ben Stephen Curry'i çok severim bu arada. Böyle bir şeyim. Aa şey koymayı unuttum, durun. Kabartma tozu koymayı unuttum. Stephen Curry'i çok severim. Böyle bir ım, duygusal bağım var kendisiyle. Lan git. Aa. O yüzden Amerika'nın birinci olmasını sevindim. LeBron James'i de severiz. Ee, ama yani Sırbistan olması da tercihimdi. Sırbistan'ın şeye e, madalya törenine sarhoş çıkması, yani It's so Balkanic bitch. Yani Balkanları çok seviyorum. Gerçekten Balkanik olan, yani başka bir ülke yapamaz anladın mı? Balkanlardan başka hiçbir e, şey bunu yapamaz. Mesela mükemmel bir şey ya. Ben Avustralya'nın, Avusturya, Avustralya kıta olanında madalya almasını çok isterdim. Onlar da çok iyiydi bence. Bir de Yunanistan belki. Yunanistan da iyi bir basketbol oynadı bence. Benim kanaatimce. Ben de şeyin bilir kişiyim ya hani. Hani teniste menisten biraz anlarım da basketten de çok şey yapmam. Sonra tabii olimpiyatlar bitti, o bitti, şu bitti. Benim e, hayatım da bitti. Yani ben çok sıkıldım. Neye başladığımı sormak isterseniz, yani ben de size söyleyeyim. Cennet Mahallesi izliyorum ara sıra. Ee, bazı cinsiyetçi şakaları beni çok sinirlendirse bile yılın iki bin beş olduğunu hatırlayıp kendimi şey yapıyorum. Yani iki bin beşin mesela iki bin otuzdan daha uzak olması benim çok canımı sıkıyor. Ama iki bin beş lan. Ya tamam iki bin beş hatırlamıyorum da yani. iki bin beş yani en fazla on sene öncesidir. Hadi taş çatlasın on iki sene öncesi olsun. iki bin beş yirmi sene öncesi ya. iki bin beş yirmi sene. yirmi sene. Abi yirmi sene ne ya? Gerizekalı sen yirmi üç yaşına giriyorsun. Uy. Size bir şey söyleyeyim. Bu iyice kurabiye gibi oldu. Benim yapacağım işi de öpsünler. Yani gerçekten. Yani bir şey de ben size dedim ama. Ben size ne dedim? Ben size dedim, ben rezil olmadan bu video bitmez. Bir şeye dönüşecek. Bir şey olarak pişecek bu ama ne olarak pişeceğini hep beraber ya çıkacak ya vezir olacağım ya rezil dedim. Rezil olmayacağım. Bu kadar çikolataya rezil olmazsın diye düşünüyorum ki oldu. Yani şimdi bunu dedim ya kesin olacağım. Ama göreceğiz. Şimdi ben bunu fırına gönderip geliyorum. Arkadaşlar üç bin saattir uğraştığım şey bu. Bakın. Bence güzel gözüküyor. Nasıl olur, nasıl biter? Lan uzaklaş. Uzaklaş. Biter bilmiyorum. Beraber göreceğiz. Yani şimdi hiç rezil olmadım. Bakın taş gibi olmuş. Çok da güzel yapmışım. Maşallah bana ya. Maşallah. Gerçekten kırk elimde kırk marifet. Öf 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 öf. Yapmışım ya ben bu işi. Durun lan. Dur lan. Bakın su varmış içinde. <laughs> Akıyor. Akışkan tabii ki. Yani içine o kadar çikolata koyduk. Akacak tabii Meltem dediğiniz bir yer gibi.
İçine azıcık çekmesi gerekiyor gibi. Yemin ederim çok güzel. Yemin ederim. Çikolata bombası. Yani bu kadar çikolata bana koysanız ben de güzel olurmuşum gerçekten ve çok iyi. Benim tipime bak, ben tüm tip, yani video boyunca bu tipte miydim? Neyse. Biraz daha yiyeyim. Bunun içine de istemiyorum. Başarılı arkadaşlar. Yukarıda Allah var şimdi diyemeyeceğim, başarısız. Su içen teyze. Arkadaşlar buraya kadar beni izlediğiniz için, buraya kadar beni çektiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum atmak isterseniz yorum atmayı unutmayın efendim. Size çok seviyorum. Bir dahaki video bu kadar uzun sürmeyeceğine eminim. Bu videoyu da izleyeceğinize çok eminim. İzleyeceksiniz. Yani kötü de bir video olsa izleyeceksiniz. Ben bunu editleyeceğim bir şekilde. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Zaten çok uzun bir video oldu büyük ihtimalle.